Gidiyoruz. <laughs> Alıştınız artık benimle gitmeye. Hadi bakalım gidelim. Tarçın görünmüyor, merak ediyorsunuz şu an. Evet biliyorum. Herkes şu an Tarçın'ı merak ediyor. <laughs> Kediye bak. Benim oğlum ya. Bugün de havlamasan olmaz mı Tarçın? Konuştu beni.
Turn left onto Street.
Tarçın. Ama o da haklı. Şimdi hep yürüyüş yapıyorlar. Ellerinde köpekler var. Görünce onlara havlıyor benim oğlum. O yüzden. Bir de zaten Pomeranian cinsi köpekler havlamaya çok böyle meyilli köpekler. O yüzden hani en küçük bir şeyde bile böyle havlıyorlar.
Take the next left onto MR Street.
Bugün canımız sıkıldı. Biraz böyle gezelim dolaşalım arabayla dedik. Hani kilometre sınırımızı aşmadan böyle etrafımızda biraz dönelim dedik.
Turn left onto Mascoma Street.
Konuya geleceğim eğer Tarçın izin verirse. Tamam Tarçın, please. Şşt. Hayatımın şokunu yaşamışım ben, günlerdir atlatamıyorum. Sen havlıyorsun. Ama benim konuşmam bekliyor havlamak için de zaten. Benim konuşmamla havlıyor. Ben konuştuğum zaman biraz beni kıskanıyor galiba. Ben öyle anlıyorum yani. Evet. Doğruya doğru hayatımın şokunu yaşadım. Yani ben 20 senelik evliyim. Bu 20 senelik evliliğim boyunca ben böyle bir evlilik yıldönümü geçirmedim yani. Hayatımın şokuydu. Öncesi çok korkunçtu. Yani bayağı bir şok geçirdim. Ne diyeceğimi bilemedim, konuşamadım. Sonralarında işte ilerleyen saatlerde sevindim. Gerçekten sevindim. Evlilik yıl dönümümüzün günü eşim işte işten geldi. Ben kapıyı açtığımda elinde bir demet çiçek. Tabii çiçeği görünce çok mutlu oldum. Ama unutmadım işte, bak yine unutmadım falan oldu. Ama diğer elinde de hediyem vardı. Hediyem de bildiğiniz Dyson elektrik süpürgesi. Yani bir bayana bu yapılır mı? Hani evlilik yıl dönümünde bayanlara hani böyle elektrik süpürgesiymiş, yok evde kullanacak çatal bıçakmış, kaşık takımıymış, bilmemmiş. Hani ne bileyim alınmaz. Nasıl konuşacağımı da bilmiyorum, ne diyeceğimi de bilmiyorum.
Evlilik yıl dönümünde, özel günlerde, yaş günlerinde, işte tanışma gününde, yani bayanlarla özel günlerinizde abilerime söylüyorum bak, kardeşlerime söylüyorum, beylere söylüyorum. Bir çiçek almanız yeterli.
200 meters at the roundabout, take the second exit and stay on Mascoma Street.
Her zaman söylüyorum zaten ben bunu da. Bir tanecik çiçek almanız yeterli. Evin ihtiyaçlarını almayın bu özel günlerde bayanlara. O evin ihtiyacı. Ev görmeye gelmiyorsunuz yani sonuçta. Yani ben şok geçirdim. <laughs> Eşimin elinde öyle bir elektrik süpürgesi görünce, ama Dyson dünyanın en güçlü elektrik süpürgesi diyebilirim yani. Hani şimdi süpürgeye hakaret etmeyeyim. Güzel alınır ama özel günlerde alınmaz. Neyse <laughs> bir şey diyemedim. Diyemedim yala. Diyemedim. <laughs> Dedim sadece çiçek alman yeterliydi hani <laughs> süpürge almasan da olurdu. <laughs> Hani alsan olur da güzel oldu da o gün olmadı yani. Ondan sonra işte biz yemeğimizi falan yedik. Ama tabii hani benim içimde hep böyle bir şey var yani, neden yaptı? Neden 20 senedir bunu yapmayan adam bu sene neden bana böyle yaptı? Hani eskidik mi acaba lan falan oldum ben. <laughs> Ondan sonra yemek çantasını açtım. Ben her gün eşime yemek hazırlıyorum. Onun bir çantası var. Dışarıda yemek yiyemedikleri için böyle. Çünkü burada her yerde helal yenmiyor.
200 meters at the roundabout, take the first exit and stay on Mascoma Street.
Ben onlara her gün yemeklerini falan hazırlıyorum. Güzel kahvaltılıklarını da koyuyorum. Öğle yemeği atıştırmalıklarını da yapıyorum. Sandviçlerini de tatlılarına kadar koyuyorum. Neyse onu hazırlayacağım. Onu açtım, içinden bir paket çıktı. Pakette böyle bildiğiniz yani en sevdiğim çikolatanın hani paketlenmiş hali gibi duruyordu benim gözümde. Neyse o pakette yavaş yavaş açmaya başladım. Dedim aa çikolataysa hani birazcık bir nebze yırttı ama o süpürge gene aklımda yani. <laughs> Açmaya başladık biz Eyşan'la. Alüminyum folyoyla tek tek özene bezene herhalde bir 50 kat mıydı Eyşan? Kaç kattı? 50 kat falan bir sarılmıştı galiba. Neyse biz özene bezene onu bir açtık. İçinden Samsung S21. 200 <laughs> kaç GB? 256 mıydı o? 256 GB. Dedim bu bana yapılır mı? <laughs> Ondan sonra dedim neden böyle bir şey yaptın? Hani yüzünün ifadesini görmek istedim dedi. Hani yüzümün ifadesi de bayağı bir değişmiş zaten. Ama olacağını da söylemiş zaten. Annem ne yapacak çok merak ediyorum. Hani nasıl bir tepki verecek? Annem şok geçirecek. Gerçekten şok geçirdim çünkü eşimden hani öyle bir hediye beklemiyordum. Bir tane çiçek olsun yeterdi zaten de hani hediye amaçlı, hani hediye alsın ya da şöyle yapsın böyle yapsın diye konuşmuyorum şu an.
400 meters, turn right onto Melrose Drive.
Benim anlatmak istediğim, tekrar söylüyorum. Bayanlara lütfen özel günlerde evin ihtiyaçlarını almayın. Bayanların kullanabileceği çiçek, parfüm, takı, hani öyle o tür şeyler alabilirsiniz.
Turn right onto Melrose Drive.
Güzel şeyler alabilirsiniz. Onu da geçtik. Güzel açtık telefonumuzu. Kutu açılımı da yapacağız.
Tekrar bir paket. Bu sefer de alüminyum folyo. Alüminyum folyoyu tekrar bir folyolamışlar. Onu da kim yapmış? Kim yapmış? Yapıyor bir de. Oğuzhan Bey. Dedim Allah'ım bu sefer de alüminyum folyoyu folyoyla açmaya çalıştım. <laughs> Ben alüminyum folyo bekliyorum içinden. Yani kullanmışlar da hani kalanı da alayım oraya koyayım alüminyum folyolarımın yanına falan. İçinden çıka çıka ne çıktı? Çikolata. Çikolatası olmaz tabii. Küçük oğlum da çikolatalarımı hazırlamış. Eyşan Sultanımız da ne yaptı biliyor musunuz? Eyşan Sultanımız en güzelini yaptı.
Continue on Melrose Drive for 1 kilometre.
Babasıyla bana kalpli güzel bir pasta yaptı. Onu da ben çektim. Babamız da çok beğendi kalpli pastamızı. Ya şaka maka 20 sene oldu biz evleneli. Yani dün gibiydi. Ben her zaman diyorum eşimle ilk tanıştığım gün evlenseydim daha da genç bir anne olsaydım hani. Yine geç kalmış sayılmayız tabii, hani yine erken evlendik, o kadar çok şey olmadı ama. Keşke daha da erken, bir sene önce falan evlenseydim. Buradan girmeyelim, öbür taraftan gidelim aslında.
In 500 meters, at the roundabout, continue straight onto Melrose Drive, State Route 39.
Tarçın dışarıyı seyrediyor. Bugün oğlum çok sakin. Çok sakin. Ama yani o benim o anki böyle bir şey yaşadım ya, böyle bir volkan yaşadım ama böyle patlayamadım ya. <laughs> Çünkü kırmak da istemiyorum. Hani amacın ne olduğunu da çözemedim. Hani nasıl diyeyim, anlatamıyorum da yani. O anki şokum. Hani eşim birden değişmiş gibi geldi sanki hani.
At the roundabout, take the second exit onto Newmont Road, State Route 39.
Çünkü yapısını biliyorum, karakterini biliyorum. Hani böyle bir şey yapmayacağını, hani derler ya böyle bir öküzlük yapmayacağını biliyorum. Ya biliyorum yani, bildiğim bir adam sonuçta. Böyle bir şey olduğu zaman da bir şok geçirdim sadece. Ve bekledim yani, bekledim bu hani amaç ne diye. Neden aldın? Hani niye öyle? Yemekte bayağı bir sorular sordum ama beğenmedin mi? Hediyeni beğenmedin galiba falan. Üstüme gelmeler de oldu tabii. Yo çok güzel ama işte diyemiyorsun ki bugünü mü? Hani bugünü mü buldunuz bu süpürgeyi alacak? Tamam süpürge çok güzel ama hani evlilik yıl dönümünde de alınmaz yani. Yani diyemedim yani. Eşan sen de yani. <laughs> Sonradan amaç belli oldu. Yüz ifademi merak etmişler. Bilmiyorum o anki yüz ifadem nasıldı bilmiyorum ama biz bayanların yüz ifadesi nasıl olabilir böyle bir durumda. Kendimi şu an tahmin edebiliyorum ama. <laughs> Eminim çok korkunç olmuşumdur o an. Ama o Olcan kamera çekiyordu değil mi?
Evet.
Dur, Olcan'dan isteyeyim o görüntüleri ben bir. <laughs> Kendimi bir seyredeyim o an. Şoklanmış halimi. Samsung telefonları çok seviyorum ben. Samsung telefon kullanıyorum zaten. Daha önce iPhone kullanıyordum. Samsung'a bir geçiş yaptım. Ondan sonra tekrar iPhone'a geçemiyorum. Samsung telefon kullanıyorum. Şimdi her çıktığı zaman da modelimi hep yenilerini alıyorum. Bu arada Pratik Evim diye bir güzel kanal var. Ben keşfettim onu. Pratik Evim. Açıklamaya da koyacağım ben. Takip edebilirsiniz. Gerçekten güzel vlogları var. Tek tek arkadaşlar ismi saymak isterim de şimdi tek tek açıklamaya yapıştırmak isterim de hepsine özel özel böyle her videomda bir tane yapayım. Bir tane açıklamaya koyayım. Onlara da yardımcı olmuş olun. Gidin onları da takip edin. Onları da izleyin. Belki ummadığınız birinde bir şey bulabilirsiniz yani. Hani aa bu da tam benlikmiş diyebilirsiniz. O yüzden ben size her gün bir videomda bir kişiyi önereyim. Tarçın. Oğlum. Ne yapıyor? O bugün bana küs gibi davranıyor biliyor musun? Tarçın. Bugün sabah biraz ilgilenmedik ya o yüzden. Bugün sabah biraz ilgilenemedik. Çünkü Eyşan'la bizim proje ödevimiz vardı. Onu yaptık. Onun da videosunu çektik. Çok güzel oldu değil mi Eyşan? Son anı çok güzeldi ama bomba gibiydi vallahi. Bugün 24,5 derece. Ayın biri, yani ayın birinde hangi ay oluyor? Eylül'ün birinde. Eylül'ün biri baharın ilk günüydü burada. Biz baharın ilk gününe girmiş bulunmaktayız. Bizim evlilik yıl dönümümüzle birlikte girdik bu sefer baharın ilk gününe. Yani bana baharın ilk gününde yapılan şeyi duydunuz değil mi? İntikamım çok acı olacak ama. Tarçın geldi. Tarçın geldi. Tarçın. Herkes seni çok seviyor oğlum ya. Tarçın. Bana bak bana. Otur. Sit. Sit oğlum. Good boy. Dinle beni tamam mı? Aferin oğluma. Şimdi kedi desem havlayacak. <laughs> Avustralya'da vakalar çoğaldı. Avustralya'da vakalar çoğaldığı için daha biz kitliyiz. Bu hafifletilecek bu yasaklar. 5 kilometreye 10 kilometreye falan çıkartacaklar ama biraz da herhalde bir iki hafta sonra falan ancak olabilir. Aşılamanın %70'ini tamamladıktan sonra olacakmış. Tamam, aşılamanın %70'ini tamamladıktan sonra olsun da biz aşı olmak için randevu aldık da hani sen bize bir ay sonraya randevu verdin. %70 nasıl tamamlanacak? Türkiye'de herkes 3. 4. aşısını oluyormuş. Biz daha birinci olamadık. Randevu almak için arıyorsun. Telefonda zaten 2 saat bekliyorsun. Aşı olmaya gidiyorsun. Koca stadyumun içine tıkmışlar kaç kişiyi. Zaten bir kişi hastaysa o stadyumda herkes hastalanacak. Bilmiyorum, çok değişik yani, insan korkuyor.
Tarçın. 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 Otur oğlum. Sit. Sit. Good boy. Hı. Ya ne kadar akıllı. Aslında şöyle düşündüğünüz zaman anlıyor yani. Siz onunla konuşuyorsunuz ve o sizi anlıyor. Anlıyor, anlıyor. Anlayışı var. Anlama kapasitesi var. Ve gözlerinizden anlıyor. Sizin böyle sinirli ya da mutlu ya da böyle korktuğunuz bir durum olduğu zaman gözlerinizden anlıyor. İlk başta söylemem gereken şey, şimdi ben gene sona sakladım gibi oldu. <laughs> Instagram'dan bana birkaç tane uyarı geldi. Evet, o uyarıları artık dikkate alıyorum ve ilk girişlerde artık kanalıma abone olur musunuz, beğeni atar mısınız falan diye başlayacağım. Artı benim işte böyle bir yardım kanalı olduğumu daha yeni duymuş bazı arkadaşlar. Bunu da artık videolarımın başında belirteceğim. Herkese duyuracağım. Çünkü insanlar ne amaçla seyrettiğini, karşıdaki kişinin ne amaçla olduğunu öğrenmesi gerekiyor. Çünkü belli bir amacım var benim. Burada hani kendimizi seyrettirmeye çalışıyoruz. Hani videoları atıyoruz. Tamam, fazla bilgi vermiyor olabilirim ama olsun, gene de güzel videolar koyuyoruz yani. Kaliteli çekimler yapıyoruz. Yeri geliyor dışarılarda çekiyoruz. Yeri geliyor değişik videolar atıyoruz. Bilgi videoları atıyoruz. Kutu açılımları yapıyoruz. Yani hani bir köşeye tıkılıp orada videolar çekmiyoruz. Yani bayağı bir geniş kapsamlı şu an kanalımız. Artı benim kanalımla ilgilenen iki tane arkadaşım var sağ olsun. Cansu ve Zeynep. Onlara çok teşekkür ediyorum. Benim videolarımı falan editleyip koyuyorlar. Yorumlarda yetişemediğim yerlere cevaplar veriyorlar. Teşekkür ediyorum onlara da. Artık yorumlarda onlar eğer yorumlara cevap veriyorsa ya da işte gerekli yerlere yorum yazmaları gerekiyorsa parantez içinde isimlerini kullanmalarını isteyeceğim. Çünkü bazı arkadaşlarıma yorum yapılıyor falan. Hani onları da samimi olduğum bir arkadaşıma resmi bir yorumla gidiyorlar. Çünkü tanımadıkları için. O yüzden onları öğrenmeleri için yani biraz zaman vermeniz gerekiyor. O arada da ben işte onlardan rica edeceğim. Parantez içinde isimlerini kullanacaklar. Bana iletmek istediğiniz bir şey olursa da Cansu ya da Zeynep'e denk geldiğiniz zaman söyleyebilirsiniz. Onlar bana özellikle iletebilir. Çünkü ben yorumları falan kaçırabiliyorum. Hep güneşli havada videoya denk geldik. Yani ben böyle 2 günde bir Türkiye saatiyle akşam 9'da, buranın saatiyle kaç oluyor?
100 meters at the roundabout, take the third exit onto Sultan Road.
Yok, buranın saatiyle akşam 9'da, Türkiye'nin saatiyle öğlen artık kaç olduğunu bilmiyorum ama onları iyice öğreneceğim daha.
28.
Kızlar biliyorlar, onlara sormam lazım. Bütün hepsinin açıklamaları zaten artık yazacaklar, yazdıracağım.
Buraya güzel burgers açılmış ama helal mi bilmiyoruz. Eşo, sence helal midir burası? Ben hiç tahmin etmiyorum ama olsun, bizim şurada restoran var, ustamız var. O da helal olmasın olmuş.
Continue on State Road 58 for 3 kilometers.
Buranın yol çalışması bir bitemedi. Senelerdir yol çalışması var. Videoyu keseyim ben burada. Videoyu kesmeden önce kapanışı şöyle bir şekilde yapayım. Lütfen abilerim, kardeşlerim, beyefendiler, bayanlara özel günlerde, yaş günleri olsun, evlilik yıl dönümleri, tanışma gününüz, özel günlerde özel hediyeler alın. Özel hediye de sadece bir çiçek bile olsa, yani bir çiçek bile yeterli. Özel hediyeler alın. Evin ihtiyaçlarını bayanların yaş günlerinde, evlilik yıl dönemlerinde almayın. Ben bunu devamlı bütün arkadaşlarıma da söylüyorum. Hani bütün YouTube'da beni takip eden takipçilerime de söylüyorum. Özel günde sakın ev görmeye gider gibi, ev görmeye <laughs> gelmiş misafir gibi elinizde bana yapılan şaka gibi bir elektrik süpürgesiyle falan kapıya dikilmeyin. Kadın şok geçiriyor. Gerçek söylüyorum, şok geçirdim ben. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için, verdiğiniz destekler için.
Turn left onto Aitken Boulevard.
Bu videoma da beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.
Continue on Aitken Boulevard for 1 kilometre.
Herkese güzel, mutlu günler, hayırlı günler. Eyşan karanlıkta gizli gizli ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Eyşan? Gizli gizli ne yapıyorsun kızım? Bize evlilik yıldönümü pastası hazırlıyor. Hem de kalpli. Sen var ya sen. Şuna Allah'ım Allah'ım. Hamarat kızım benim ya. <laughs> Sen anneyle babaya pasta mı yapıyorsun ya? Eyşan ya. Eyşan ya. Anneyle babaya pasta mı yapıyorsun sen? Kızım benim ya. <laughs> Çok güzel oldu şekli falan Eyşan. Kim der bunu? 11 yaşında bir kız çocuğu yaptı diye. Kim der yani, kim? Maşallah sana. Evet, pastamız bitti. Çok da güzel oldu Eyşo. Çok güzel oldu.
Biraz sonra babaya kestiririz. Pastamız bitti. Eyşan Sultan'ın hazırlamış olduğu pastamız harika. <laughs> Annesinin kuzusu maşallah kızıma. Çok güzel oldu. <laughs> Kimsenin doğum günü değil. Bizim evlilik yıl dönümümüz için Eyşan pasta yaptı.
Annem babasının kuzusu ya.
Ay.
Yak bakışı. Sen bu pastaya bir bakar mısın ama?
Ay.
Bir bakar mısın babası?
Ay.
Nasıl?
Allah Eyşan.
Eyşan yani <laughs> kalp şeklinde.
Kalp şeklinde mi?
Babam.
Nasıl olmuş babası?
Kesmeye kıyamıyor.
Kıyamıyor değil mi?
Seyretmeye de kıyamam.
<laughs>
Eline sağlık Eyşan.
Çünkü babam. Eline sağlık babacığım. Ne güzel olmuş gerçekten ya. Yaptığı resimler gibi.
Değil mi?
Kendi gibi güzel olmuş.
Resim gibi.
Çünkü bir şeyi isteyerek severek yapıyor.
Bizim için yaptı.
Çünkü. Allah razı olsun babacığım.
Sabahtan beri uğraşıyor. Bir de gizli gizli yapıyor ya.
Allah razı olsun. Sen onun için mi diyordun demin bana şey?
İçeride odada yapıyor. Onun için yolluyordu seni devamlı.
Çöp. Ha, ben de çöpleri atayım dedim. Hoş elimden ben atarım çöpleri.
<laughs> Ben atarım diye
Ha, okey.
<laughs> Normalde çok yapacağı iş değil.
<laughs>
mutfaktan geçecek de öbür tarafa gelecek diye. Çok güzel oldu. Hadi kes.
Eline sağlık.
Eline sağlık aşkım. Keseyim mi? Kesilmez ki şimdi bu.
<laughs> Ama kes, içinde görelim.
Ben direkt keseyim Eyşan. Şöyle mi keseyim? Keseyim mi? Böyle küçük bıçakla olmuyor ki.
Hata benim, günah benim, <laughs> suç benim diye kes. <laughs>
Eyşan.
Eyşan ne yaptın kız?
Harikasın sen ya.
Aşkım şöyle alttan doğru bir tak, bir şöyle bir göster. Yani.
Eyşan.
Oo Eyşan.
Sen var ya ablasın ya.
Harika olmuş. Hemen servis yapalım.
Sen neler yaptın ya?
Hemen servis yapalım ve
Gerek yok, ben size veririm.
Şu.
<laughs>
Siz kendinize de mi istiyorsunuz yani? Alırsınız isterseniz pastaneden alabilirsiniz.
hakikaten gerçekten çok güzel oldu Eyşan.
Eline sağlık Eyşan.
Teşekkürler babacığım. Bu daha çok olmuş.
Maşallah kızıma. Maşallah deyin.
Maşallah kızım, maşallah sana.
Maşallah.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.